Trafik görevlisinin işaretleriyle alakalı bilgi verelim. Şekilde görmüş olduğunuz trafik polisi bu şekilde bir sürücü polisi gördüğü zaman trafik görevlisinin her iki kolu veya sağ ve sol kollarından biri yere paralel olarak yana açıldığı durumda kollar doğrultusundaki araçlara geç, ön ve arka doğrultusundaki araçlara dur anlamına gelir. Yine şekilde trafik polisinin sağ ve sol kolundan birinin havaya kaldırılması durumunda bütün yönlerdeki araçlara dur demektir. Trafik hızlandırma işareti şu anlamdadır değerli arkadaşlar. Trafik polisi hızlandırmak istediği yöne doğru sol ya da sağ yanını döner ve şekilde görüldüğü gibi eliyle işaret eder. Bu yöndeki araç sürücülerinin hızlanması gerektiği anlamını taşır. Trafiği yavaşlatma işareti ise trafik polisi yavaşlatmak istediği yöne cephesini dönük durur. Sağ ya da sol kolunu trafiğin akış yönüne göre omuzundan yere paralel oluncaya kadar kaldırıp indirir. Bu şekilde trafiği yavaşlatmasını sağlar. Trafiğin yavaşlamasını sağlar. Görevli kişinin trafiği yönetme hareketlerine yardımcı olmak üzere kısa sesli tek veya fasılalı düdük çalması uyarma, uzun sesli tek veya fasılalı düdük çalması ise dur emridir. Trafik polisinin diğer işaretlerine de göz atmış olalım. Şekildeki trafik işaretleri aracı durdurma işaretidir. Hemen yan taraftaki işareti görüyoruz. Gece dönüş işareti gözüküyor. Gece geç işareti şekilde gözüktüğü gibidir arkadaşlar. Gece dur işareti. Hemen onun yanındaki işaret levhası yön tayini sağa, yön tayini sola işaretidir. İşaretçi personelin kavşak idaresini alma işaretini görüyoruz. Trafik akımını kesme işareti. Bir kırmızı fazla trafiğin çekilmesi işaretini gördük. Trafik akımının ışık idaresine bırakılması işareti. Kırmızı ışıkta trafiğin çekme işaretini şekilde görmüş olduk.